Başlamadı ki. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sky Obby oynuyoruz. Yanımda sevdiğim, saydığım bir kuzenim var. Onunla birlikte o mouse'u hareket ettirecek. Ben de klavyeye. Öyle oynayacağız. Darattarina.
Bakalım ne olacak.
<laughs> Düşmesin, düşmesin. Bu şu anda kolay ilerliyor.
Zorlaşır ama.
Hızlı. Ne yapıyorsun?
Delilik yapayım dedim. Hayır hayır. Heh.
Aa!
Direkt bas.
Direkt koşuyorum. Ah. Zor.
<laughs> Tamam, ilk ölümümüz. Bakalım kaç kere öleceğiz.
Dokuzuncu seviyede ilerliyorum. Ee, hadi. Gittim buradan. Şuraya basabiliyor muyum acaba?
Bas ya, can gidiyor sadece.
Çıkıs, çıkıs, çıkıs. Tamam, hala kolay ilerliyor. Ah! Düşüyordum. Yine bir can daha. Ah, düşüyordum.
Gıcıklık yapayım mı?
Yapma.
<laughs> Yapacağım.
Bu nasıl açıldı?
Shift'e bastım. Mükemmelsin.
Evet, mükemmel.
Hadi gıcıklık yapmayayım bu sefer. Direkt bas.
Dümdüz gidince oluyormuş. Ben neden hareketlerini kaydediyorum? Aa, düşüyordum. Arkaya dön. Hı? Bir daha arkaya dön. Hadi ben ben dönüyorum.
<coughs>
Aha, devam ediyorum. Çok iyi gidiyoruz bu arada arkadaşlar.
Bir kere öldük, güzel.
Bir kere yirmi seviye kadar kolayca geldik.
Gel.
Sağ sol fark etmiyor.
Şuraya zıpla.
Zıpladım. Devam ediyorum. Ah, düşüyordum. Hain. Hain. What?
Hain ne alaka ya? Aa.
Düşürmeye çalıştım beni.
Amacım o zaten. <laughs>
İkinci öl... <laughs>
Hadi bunu saymayalım.
Bu benim suçum. <laughs>
Dört.
Güzel. Aa, düşüyordum. Sanki hayatında hiç mouse kullanmamış gibi oynuyorsun ya.
Senin mouse'la benim mouse'um aynı mı?
Mantıklı.
<coughs> Değme sakın.
Değmem. Nari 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 nari.
Zıplamadım.
Zıpladım.
Zıplamadı. Sert bas. Vur böyle şey. Space'e vur.
Mouse'u düzel <laughs> düzeldi.
Alan kontrolü.
<coughs>
Ben buradan nasıl zıplayayım?
Zıpla işte.
Mouse'u döndür.
Yani bir şey de başar yani. Benimle alakalı değil. Al böyle geç. <coughs>
Aa, ben ona nasıl değdim ya?
Ya.
Ben ölmeye devam <laughs> ediyorum.
Kaçıncı?
Aha, ne oldu?
Allah seni ne yapmasın? <laughs> Ha.
Dur bir dakika. Ha tamam. Aha.
Hı, hı.
Aha geçtim.
Geç. Dur sakin. Geç.
Geçiyorum.
Zıpla. Ha.
Ah, düşüyordum.
Ha. Zıpla ha.
Affet be.
Tamam direkt yürüyerek geçelim.
Buradan yürüyünce gidiyor zaten. Ah, çok kötü ya.
Direkt şöyle üstü alalım.
Üstten iyi. Üstten iyi. Oh, kurtardım.
Tamam. Şeylere basmadan git.
Şu çalı gibi der can götürüyor. Abi hızlı neden hareket etmeye çalışıyorum ki ben?
Yavaş yavaş git işte.
Ah, hayır. Zıplam. Benim space tuşum çıktığı için basmıyor bazen.
Sert bas işte o yüzden space'e. Vurarak böyle vurarmışçasına sanki dövüyormuşçasına bas.
Aha, geçtim. Geçtim. Geçtim be.
Aferin.
Awesome. Devam ediyorum arkadaşlar.
Gıcıklık yapacağım.
Yap. Şu checkpoint alayım, sıkıntı yok.
Ay keşke aldırtmasaydım. Yedi mi oldu?
Saymayı bıraktım ben.
Neyse saymayayım boş ver. Üşendim.
Aha. Geçtim. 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 Geçtim.
Tabii.
Ben nereden bileyim orada boşluk olduğunu?
Kaç stage var acaba?
Bilmiyorum. Yüzden fazla olduğu kesin. Dur geçtim. Buraya geçtim. Burayı da geçtim.
Atla ha.
Geçtim be.
Tamam güzel.
Devam ediyoruz. Devam edemiyoruz. Döndür kamerayı.
Başaramıyorsun.
Geçtik. Bir daha geçtik. Bir daha geçtik. Devam. Bastım, geçtim.
Geçemedin.
Geçemedim, evet.
Zıplasana. Shift'e basayım mı?
Bastım ben shift'e. Klavye bende ya. Aha.
Böyle yok bir böyle bir başarı.
Ya.
Hı.
Aha. Bir daha.
Bir daha. Heh. Neyse otuz altıya kadar rahat geldik en azından.
İleriye sar, ileriye. Bu son. Geriye sar.
Heh.
Hoppa.
Hmm. Kız da bizi bekliyor.
Ne bekleyecek bizi? Biraz da mouse'u oynat da anlayayım nereye gittiğimi.
Görmüyor. Ben işte amacımı anlama. Shift'e bas.
Shift'e bastım.
Hı.
Hadi.
Burak cismi, Burak üf, anladın sen.
Ama nasıl yapayım öyle? Aha! Ah, yine geçmedi.
Geçiyordu. <coughs> Hmm.
Zor. <laughs> Hoppa. Bak buraya geçiyoruz. Burada sıkıntı yok. <laughs> Düştüm.
Zıpla.
Zıplayacağım, dur bekle. Buradan bir zıplamayı deneyeyim.
Hı.
Aha. Buradan geçtim. İşte.
Shift'in gücü.
Dö- döndür. Döndür kamerayı.
Aa, ben döndüm, pardon.
Sen izliyorsun bildiğin.
Ne yapayım? İşlevi yok neredeyse yani.
Yo, mouse çok işlevi var.
Yok be. <laughs>
Bence bunu bilerek yaptın. Ay bilerek yaptın derken bilerek yapmadın.
Evet. Yo, bilerek yaptım.
Yani or oraya yanlışlıkla döndürdün. Senin döndürmemene rağmen az kalsın düşüyordum. Aha çok iyi. Hayır!
Neyse tamam.
Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum.
Ölmedin. Ölmedin. Tamam.
Nereden gideceğim?
Üste zıp, üste zıplayacağım. Hı.
Aha. Aha. Aha yine. Ay! Hayır ya, geçiyordum, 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 geçiyordum. Mouse'u bırakma. Dur.
Dur.
Döndür.
Hı.
Zıpla.
Hı.
Döndürdüm. Zıpla.
Tamam.
Döndür. Zıpla.
Tamam.
Zıpladım.
Tamam.
Bir daha zıpladım.
Tamam, bekle şimdi. Tamam.
Sakin.
Sekiyor.
Sekiyor abi. Oyun bozulmuş. Ay. Bak şimdi. Geliyorum, zıpladım.
Hah.
Oh be, oldu. Çok fazla zıpladı. <laughs> Ne? Burada mı? Burası çok uzak oğlum. Değil mi burası? <laughs>
Hayır. Şey almadın ki.
Bekle.
Spawn point.
Döndür. Biraz sola döndür.
Dur.
Nasıl göreyim ben orayı?
<laughs> Öyle bir yerdesin ki ha.
Oo.
Bir daha hadi.
Hı.
Aha.
Bekle, sakin ol, tamam mı? Bekle, mouse ayarlayayım. Heh, geç. Çok zıplıyorsun.
Nasıl ayarlayayım ben onu? Mouse bende değil ki.
Çok zıplam zıplamakla mouse'un ne alakası var? Çok bastın.
Aha. Aha. Bir daha mı? Bir daha geliyor.
Ver bana ya. Yapamıyorsun.
Yok, vermeyeceğim.
Ver. Zıpla. Ha, geç. Ver.
Vermeyeceğim bu arada.
Ver.
Video öyle başladı, böyle bitecek.
Ay ya, ya olmuyor ama.
Dokunma çünkü. Dokunuyorsun.
Dokunmadım.
Devam.
Hı.
Aha bir daha.
Hı. Hı.
Şu yüzey.
Geç. Ya.
Abi nasıl zıplamıyor ya? Manyayacağım.
Şeyin klavyesini kullanmayı dene.
Neyin klavyesi?
Şeyin.
Şeyini ha.
Bilgisayarın kendi klavyesini.
Diğeri. O bunun space'i zaten direkt berbat. Space tuşlarından çekiyorum ne çekiyorsam.
Benim space'im gayet iyi.
Aha. Benim space'im çıktığı için. Aha.
Kendi klavyesinkinde çıkmamıştır herhalde. Bekle.
Ah.
Sakın. Sakın. Dur.
Döndür. Bak şimdi bir zıpladım.
Hah. Tamam. Zıpla.
İki zıpladım, bitti.
Hah. Tamam. Tamam, bin hemen. Ortala.
Ortaladım. İnşallah çarpmayacak değil mi?
Yok.
Aha kalmadım.
Hah. Hah. Geç çabuk.
Hayır, nasıl geçemedim, çok kötüydü. Neyse, sonlardaki başarısızlıklarımız öndeki başarısızlıkları engellemiyor.
Ayakkabın yok ya karakterin çok.
Evet, ne güzel işte. Çıplak ayakla toprağa basıyor adam.
Tüm elektriğini alıyordur.
Hmm, bak şimdi.
Zıpla. Hı, tamam, harikasın. Okey.
Bu videonun ikinci bölümü de gelebilir.